Şimdi önce her erkek bir çocuktur cümlenizi hatırlattığımda dediniz ki arşivlerde sizin bir
Böyle bir sözünüz var. Böyle erkek anneleri çocuklarını yetiştirir. Sorunlar olduğu zaman gelinden yana değil de hep erkekten yana kullanırlar haklarını. Bazen de oğullarını fazla şişirirler. Hatalarını söylemezler. Veya sizin değil yani kaynanalar yani şey oğlan anneleri diyorum.
hı hı, erkek anneleri.
Siz o zaman evet erkek anneleri kızlara bazen görmezden gelirler. Siz de konuya o an arşivlerde var. Öyle bir girdiniz ki dediniz ki ne? Bizim evlendik Ali Bey'le bir çocuğumuz oldu. Ya hiç sormayın bayanlar bizim e, sorunumuz da bu. Hem Ali'yi büyütüyorum hem çocuğumu aynı anda büyütüyorum dediniz. Yani anneler oğlanlar yaptıkları zaman
Dilime eşek arısı soksun. Ne zaman dedim, nasıl dedim, hangi işte durdurmadın beni.
an, anneler çocuklarını yaptıkları zaman
Yani büyük ihtimal bu bir, o böyle bir şey değildir. Bu bir bağlantılı bir şeydir. Ama erkeklerde tabii ki sorun şu.
tamam işte öyle bağırmış ben.
Kız çocukları daha narin büyütülmesi gerekirken kız çocukları hayata daha e, iyi hazırlanır. Erkek çocukları ki toplumda tam tersidir yetişkin olduklarında e, daha narin büyütüyorlar. Belki de ondan dert yanmışımdır.
Evet aynen öyle.
Bundan bahsederim.
Aynen öyle.
Şimdi biz hafta sonu eşimle, Ali abinle ya da Ali Bey'le diyeyim, e, denedik evde el ele tutuşup, ya her anımız, her el ele ket, böyle şey yaptık, e, yapıştırdık, kenetledik, dedik yani böyle bir deneyelim. Televizyon izlerken, yemek yerken çok zor. Yani hem kaşığı al hem ekmeği bölmeye çalış. Hem tek elle mümkün değil. O sırada...
Esra Hanım molada vereceksiniz.
Ha?
Ha, molada vereceksiniz.
Ha biz onu beceremedik. Çok sıkıldım abi ben.
Tamam haklısınız.
Yok yok şaka yapıyorum. Vallahi denemedim, unuttum ben yani. Dene, deneyeceğim ama. Vallahi deneyeceğim. Şimdi e, sizin o büyük aşkınız, şiirler okuduğunuz, aşık olduğunuz e, ve uğruna sizi affetsin diye ta buraya kadar gelip milyonların önüne çıktığınız hanımefendi Necla Hanım şimdi canlı yayında olacak.
Bağlamadan bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Eşimle herkesin bir kuralı var da benim de bir zaafım var. Kimseye hayır diyemiyorum. Eşimle kurallarım var deyince bir millet coştu ama kurallar için orada ben evimin dibindeki bayan, bayanı ne öyle ne böyle kırmadan cuma günü konuyu hani şey, şu olarak değil güzel olan ne varsa paylaştım. Ben orada belki sözümü tutamadım. Belki birebir kandırdım onu güya. Ama ben buraya gelip cesaretimi toplayıp İzmir'den sokağımın dibindeki aynı sokaktaki bayanı bırakıp buraya amacım için Esra, Esra Hanım'a geldim.
Geldiniz.
İstanbul'a geldim.
Abi sen dur bak.
Tamam.
Bazen çok konuşunca kaybeder insan.
Tamam, o tamam.
Yani yerinde susmak.
Sürem var dedim. Yoksa normalde o şey yaparız.
Hayır bazen hani e, Evde de öyle olmalı yani yerinde susmalı. Şimdi Necla Hanım canlı yayında olacak.
Yok. Evde de
Ben sizi Necla Hanım'la konuşturacağım. Ona ne söylemek istiyorsanız söyleyin.
ben, ben
Necla Hanım gelsin. Bu arada Necla Hanım için bir alkış da isteyeceğim sizden biraz sonra. Niye? Ee, her işi, yani meslekleri erkekler ve kadınlar diye ayırt etmemek lazım. Necla Hanım kaynakçılık yapıyor. Normalde erkek işi olarak yapılan bu işi bir kadın olarak inanılmaz da iyi yapıyormuş. Bu yüzden onu tebrik ediyorum. Hemen İzmir'e gidelim. Necla Hanım karşımızda. Hoş geldiniz yayına. Nasılsınız?
Hoş bulduk, merhaba.
Sanırım işi arasındasınız değil mi? Şu anda mesai arasındasınız.
Evet.
Kaç yıldır yapıyorsunuz kaynakçılık mesleğini?
Sekiz aydır yapıyorum. Bir yıldır oldu burada çalışalım. Sekiz aydır çalışıyorum. Hmm, kaynak işine uğraşıyorum.
Vallahi helal olsun size. Şimdi İbrahim Bey'le e, uzun bir süre ilişkiniz, arkadaşlığınız olmuş. Ve sonrasında sizin koymuş olduğunuz bir ilişki kuralı var. Ne olursa olsun sorunu oturup beraber çözeceğiz. Evden dışarı terk edip gidip kapıları çarpıp çıkmak yok demişsiniz. E, her seferinde maalesef ki bu kuralı yok sayan İbrahim Bey'e en son demişsiniz ki madem çıktım bir daha bu kapıdan giremezsin.
Doğrudur.
Şu anda karşınızda pişman bir sevgili, pişman bir eş adayı İbrahim Bey var. Buyurun lütfen. Merhaba deyin. Heyecanlı mısınız?
Esra Hanım.
demeye gerek yok. O ben şimdi cevabını alacağım ondan. O verecek. Ne var yok saydıracak.
Buyurun.
Esra Hanım, ben istemiyorum. Çünkü neden? Ben onun dip komşusuyum, değil mi? Ha, sözde beni seviyormuş, bana aşıkmış, bana şiirler okuyormuş.
Hı hı.
Geldi, benden helallik istedi. Her şeyi konuştuk, ettik, anlaştık, ayrıldık. Ama oraya çıkıp da kendi e, aşkını ilan ediyor. Ya kendisi bilmiyorum nasıl ne yapmaya çalışıyor, benim rezil etmeye çalışıyor. Bir saniye, bir saniye.
Dinle.
Susar mısın? Caner Bey geldi, benim halimi gördü. Çalıştığım işimi de gördü. Yaşantımı da gördü. Ben e, ben sadece onu bir koca olarak iyi günümde, kötü günümde yanımda olmasını istedim.
Hı hı.
Ama çocuktan farkı yok ki ne?
Ne yapıyor? Evin içerisinde bu ilişkide e, size karşı nasıl davranıyor?
Şimdi şöyle Esra Hanım, e, kesinlikle öyle şey yok. İşte benim mesela geçenlerde kızım geldi. Ayrılmazdan önce kızım ve damadım gelmişti.
Hı hı.
Sen neden ki bizi buraya bıraktın? Sen niye mutfağa gidiyorsun? Niye onları yemek kendileri katamıyor mu? Ben dedim ki İbrahim dedim. Bura benim evim.
Necla Hanım, oğlum, oğlumuz
Kızın evi değil. Mecbur kalkıp yemek katacağım.
Hı.
Bir saniye İbrahim susar mısın?
eksik anlatıyor.
Anlatsın, dur.
Yemek katacağım. Onların eli ayağı var, kendisi katsın dedi.
Hı hı.
Ne diyorsun sen dedim. Ondan sonra küstü gitti yani çocuk gibi.
Peki şunları da bir sormak istiyorum. Ben her saç telini öperdim sevdiğim kadının dedi. Abartı mı gerçek mi?
Ko ee, gerçek şunu şöyle bir şeydi. Ha koklardı saçlarımı. Öperdi tamam.
Peki
Ben sevgiye tamam sevgiye hasretim. Aa, aşka hasretim.
hani bu
Belki daha buldum aradım aşkı dedim.
yani gerçekten bu sizi etkiledi mi? Mesela diyor ki ellerinin boğumlarını tek tek severdim. O kadar benim için kıymetliydi. Günde iki kere ona şiirler yazar, şiirler okurdum.
Yok bir şey bir şey eksik kalmış diyor ya.
Ne diyor?
Serçe parmağına kadar öptüm diyor ya. Hayır yalan bak serçe parmağım burada kaldı öpmedi. Ya hayır.
Ne?
Uzatsın orada öpeyim.
Tamam.
Tabii.
Gün oldu tamam.
Caner, ekran var mı bulunduğunuz yerde?
Ellerimi öperdi. Tamam ova, e, masaj yapardı.
Peki size aşkı gerçekten çok yaşattı mı?
Efendim Esra Hanım maalesef yok Esra Hanım şu an.
Tamam. Aşkı bulduğunuza inandınız mı İbrahim Bey'le birlikte olduğunuzda? İşte budur ya, kıymet veren, seven erkek dediniz mi?
Şimdi şöyle Esra Hanım şöyle bir şeydi bak. Bir saniye. Ben şunu şöyle açıklama yapayım. Aslında benim evlenmemin sebebi onunla birlikte olmamın sebebi ben nereye gitsem yanımda durağa gidiyorum, işe gidiyorum sabahleyin bir bakayım arkamda. Bir şey diyebilir miyim? Bir şey konuşabilir miyim? Ya böyle sürekli arkamda, yanımda, yönümde yani. Ya çok takıntılı bir insan.
Rahatsız oldunuz.
En sonunda dedim, birliklerimizi yapalım dedim. Tamam bir eğlence yapalım. Hayatımızı kuralım dedim.
Hmm.
Ama baktım olacağı yok. Aynı hamam aynı tas yani. Ben onun sevgisine de inanmıyorum. O takıntılı bir insan.
Bana takıntılı sevgisine inanmıyorum diyor. Buyurun İbrahim Bey. Gidebilirsiniz öyle.
Bir de Esra Hanım, pardon bir şey sorabilir miyim?
Buyurun. Sorun.
Ee, bir ara banyoda, banyoya girdim. Banyoda cebinde para sayıyordu, tamam mı? Ben dedim ki ne? İbrahim sen bana güvenmiyor musun dedim, parayı sayıyorsun. Ne oldu dedim. Ya dedi, cebimden çıktı ya dedi. Cebime sokmaya çalışıyorum dedi. Böyle yapınca tamam dedim. Çıktı kapattık olayı. Bir ara sabaha karşı aynı böyle şortun cebinde para. İbrahim sen parayla mı yatıyorsun dedim. Hayır o senin de verdiği siparişlerdi tamam mı? Ben de o şortu yıkamışım dedim tamam mı?
Şortu yıkadım. Ne ara dedim, e, kağıt duruyor dedim. Durmaz dedim yani. İnat etti, yok kağıt dedi, o kağıt dedi. Ben öyle bastırdım. Yani güven yok.
Güven yok.
Adamda güven yok.
Peki İbrahim Bey de söz hakkını kullanacak.
Evet.
A- anlattığı güven yok diyor.
Buyurun lütfen. Önce Necla Hanım'a ne söylemek istersiniz? Bakınız karşınızda.
Cevaplayayım öyle söylese olur mu? Cevaplasam öyle söylesem olur mu?
Tabii.
En sonunda şortu yıkadım güven yok diyor ya. Zaten o baktığı için bana güvenmediği için onu sormuş. Şorttaki para varsa o an mevsim olarak sıcaktı. Bakkala e, içecek bir şey almaya gönderdiği zaman giderim diye şortla gidiyorduk zaten mahallemizde de bir.
Hayır, oradaki amaç şu. Şortun e, gece yatarken paraları cebinizde saklamanız.
Olur mu öyle şey ya? Cüzdan da var benim, orada param var. Şorta gideyim için gidip
Evin giderlerini ve kirasını si- siz mi karşılıyordunuz?
Hayır hayır İbrahim e, cebinde.
ben anlatayım da din, anlatayım.
Necla Hanım,
Efendim.
evin giderlerini ortak mı karşılardınız?
Ee, evin giderleri orta. Ben dedim ki İbrahim evin ihtiyaçlarını sen karşıla, evin kirasını, elektriğini, suyunu ben ödeyeyim. Öyle dedim.
Ne güzel ortaklaşa, değil mi?
Evet.
Peki İbrahim.
Elektrik suyu ben ödeyeyim dedim. Sen de dedim. E, evin ihtiyaçlarını karşıla dedim.
Peki İbrahim Bey, konu o değil. Konumuz şu.
Ama bak
Necla Hanım karşınızda öncelikle sizin saf sevginize, merhametinize inanmış ama sonrasında e, sizin tutarsız olmanız, küsüp gitmeniz sebebiyle bu ilişkiyi bitirmiş bir kadın.
ama böyle zan altında kalıyorum ben. Açıklayayım.
Buyurun.
Şimdi hepsinin hepsinin cevabını vereyim. Birincisi dedim ya ben buraya geldim, İzmir'den buraya geldim. Olursa buranın pası gitsin bir evlenelim, mutlu olalım diye bir. İkincisi kural kural ya. Bir şey seyircilerimiz kaçırıyor. Birinde şiddet vardı, birinde bu var. Gerçekle hani gerçekçi değil diyor ya. Geçen de dedi cuma günü, cuma günü. Ben hasta olacağım, yanımda olacak vesaire. Ben bir aylık beraberiz. Nasıl oluyorsa hani daha ay kira vesaire gelmeden dedi ya. İki sefer hastalandı. Birin
Abicim bak çok dağınık anlatıyorsun. Necla Hanım karşında.
ama bak onu tane tane dinlediniz.
Necla Hanım ne, çok kısa süreden şu Necla Hanım karşınızda.
Ben anlatayım tamam. Ben,
Diyor ki İbrahim'i terk etme sebebim tutarsız olması.
buradaki insanlar diyorum o zaman Kur'an'a, nimete bir şeyler güveniyorsa ona el basayım, o niyetim yoktu. Lavaboya girdim de banyo, banyo lavabo bir arada ya. Küçük su dökerken şey yaptım, dökülünce bak aynı böyle bir sürü onluk, yirmilik, ellilik vardı.
Anladım.
Dağılınca ben de şunu içe, o an açtı, böyle içeri dürttüm sadece.
Mevzu
Ben niye orada sayayım ki?
sizin her davranışınız birikmiş, Necla Hanım'ı tüketmiş.
Nasıl?
Necla Hanım burada. Buyurun.
Yok ben zaten
Hayır, Necla karşınızda. Ne söylemek istersiniz? Buyurun. Ekranda bak şurada monitöre verin. Bakamıyor yüzünüze bu arada.
hayır Esra Hanım ben utandım falan filan diye anlam açık vesaire ben dürüst şey yani ben param da vesairem de şeyim de emeğim de hepsi ama
İbrahim Bey, konu para değil. Konu siz Necla Hanım'la af dilemek için buraya geldiniz. Necla Hanım karşınızda. Ona ne söylersiniz?
Gelsin geleyim evlenelim ya. İstemiyorsa söylesin yani. Hepsi bu. Gü- gü- güven nasıl şey olmaz. Evin ihtiyacını ben alıyor. Evin ihtiyacını ben alıyordum.
İbrahim Bey, beni ikna etmeyeceksiniz. Karşınızda kadın.
Cuma günü, Cuma günü dedi ya ben çocuğuma bakarım ona bakacağım. Benim kendime ait oğlum vardı. O yan tarafta duruyordu. Ben asla benim oğluma da bak vesaire de demedim. Oğul da severim. Oğul da şeyse
Öyle demiyor. Çocuk gibi bir adam. Ben çocuğumu büyütmüşüm. Yetişkin birine çocuk gibi bakamam.
Esra Hanım.
Böyle dediniz değil mi?
Esra Hanım ben o zaman bağlayıp her anne
Evet doğrudur.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.